İsmail amca, başına talihsiz bir olay gelmiş. Bu olayın detaylarını bizlere anlatır mısın?
Şimdi Zonguldak yolundaki dükkanların dağılımının olduğu zaman ben 65 yaşındaydım. Bana çağırmadılar. Dükkanların dağıldığını duydum. Halil Bey'e telefon ettim. Nasıl oldu bu işler diyeyim. O da Naciye Topkoparan'ı ben bir dükkan alıverdim oradan dedi bana. Ben de niye Naciye Topkoparan'ın ne işi var orada dediğim zaman Kaymakam Bey'e söyledim, ben ona bir dükkan alıverdim dedi. Olmadı Kaymakam Bey beni ortadan bir dükkan verdiği zaman sağdaki soldaki dükkanları AK Partililere verdiği zaman bir mesela Sait Koke, Nuri Koke 1-2 numarayı verdi. Yalçın Duman'a, Hüseyin Duman'a 9-10 numarayı verdi. Bir de bundan yan taraftaki bahçelerini verdi. Sen çay yapmıyormuşsun deyin. Bana 3 metrelik bir ortadan dükkan verdi. Ben de bunu kabul etmedim. Kaymakam Bey'le aramızda sürtüşme böyle başladı. Olmadı ben dükkanı almıyorum dedim. Tekrar beni Cevdet Bey 15 gün sonra telefonda çağırdı. Ben toplantıya çağırdı. Ben de toplantıya gittim. Kaymakam Bey kapıdan içeri girdiği zaman bir kere lavabo üzerinde bana Kör İsmail geldi mi diye hitap etti. Meclis üyelerinden bir tanesi de geldi dedi. Ondan sonra bana dedi ki sen ne yapmayı istiyorsun? Ben de hakkımı istiyorum. Bana çay yapmaya demişsin. Ben çay da yapıyorum dedim Kaymakam Bey'e. Niye beni kuraya sokmadın? Sağdaki soldaki.
Ereğli Kaymakamı İsmail Çorumluoğlu'ndan bahsediyoruz değil mi?
Evet. Ortadan bir dükkan verdim. Ben de bunu almıyorum deyince bu bana kızdı. Bir de bana dedi ki Halil Posbıyık'ın lafından Naciye Topkoparan'a dükkan vermeden vedi diye mesela sen dedi. Ben de buna dedim ki sen kullanamazsın. Ben 70 yaşındayım. Bunu bana Halil Posbıyık söyledi. Yalan söyledim. 5. dükkanı aldım ama toplantıdan çıktıktan sonra 3 gün 3 gece uyumadım. Kaymakam Bey'in demesini hazmedemedim. En sonunda gittim Cevdet Bey'in önüne anahtarları bıraktım. Ne gerekirse yapayım, ben dükkan mükkanı almıyorum deyip dükkanın anahtarlarını teslim ettim.
Yediremediniz kendinizi hakaret edildi.
Kendimize yediremedim.
Evet.
Daha doğrusu orada benim gibi köy ürünleri satan bir tane dükkan yok. Bütün yetkililer gitsin baksın. Orayı köy ürünleri için yapıldı. Ama şu anda köy ürünü orada hiç yok. Ekmek arası, köfte arası, çay, çomak öyle bir şeyler var orada. Gidin bakın. Köy ürünü diye kimse yok. Bir tane köylü de yok.
Anladım. Ya orada siyasi torpille şeyler verildi diyorsunuz.
Siyasi torpille Ereğli Kaymakamı Çolakoğlu bu işi yaptı. Ben de bunu benim gibi yapan 3-5 tane arkadaşımız vardı.
Evet.
Şimdi orayı siyasi olaylara girince o benim boyumu aşmış diyor adam, ben oraya gitmiyorum diyor. Bir de adamların çoğunun haberi olmadı.
Anladım.
Bir de haber olmadan Girmek isteyenler de var mesela. Bir resmi gazeteye verilseydi de bunun bir bekleme süresi olurdu. Millet herkes duysaydı.
İhaleye çıksaydı üreticiler de dışarıda kalmadı diyorsun.
Tabii.
Peki siyasi torpille kimlere verildi bunlar?
Siyasi torpille Sait Kök'e, kardeşi Nuri Kök'e verildi. Kaymakam iptal etti. Sonradan adam bulamadıkları için tekrar numara yaptılar. Hanımına verdiler. Nuri Kök'ün hanımına verdiler.
Peki Nuri Kök kimin akrabası?
Rıfkı Gültekin'in akrabası.
Hı hı.
Bir de çantacıya vermişler.
Hı.
Onu ben tanımıyorum o da.
Ama gerçek üreticiler dışarıda kaldı diyorsun.
Gerçek üreticiden yok. Var, zaten üretici yok. Kura şekilde olsaydı, en kötü yer de bana çıksaydı, kura şansıma bu çıktı derdim. Ben oradan dükkan açardım. Ama beni kuraya sokmadıkları için zoruma gitti. Olmadı gitmedi derken tekrar Kaymakam Bey'in bana benim çok ağrıma gitti, zoruma gitti. Ben de anahtarları bu konudan kaymakamlığa iade ettim.
Tamam, sağ ol.